Evet, bugün sizlerle beraber Deal or No Deal yapacağız. Yarışmacılarımız işte burada. Hemen gösteriyoruz. Ve kim çıkacak bakalım? Yunus Emre çıktı. Evet, merhabalar Acun Bey, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben on iki numaralı kutuyu seçtim. Evet, kendime güveniyorum. <laughs> Evet, şansıma güveniyorum. Kendime de güveniyorum. Bence iki yüz elli bin liraya alıp gideceğimi de düşünüyorum. Acun abi. Vay be. Hemen başlayalım o zaman. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi hangi kutuyu seçeceksin? on üç ile başlayalım Acun abi. Umarım şanslısındır. yetmiş beş bin de çıkmaz ama ya. <laughs> Çok komik. Neyse, ikiyi seçiyorum. Kedime selam söyle. İki. Kedime selam. Uuu, en sevdiğim kardeşimsin benim. Kardeşim. beş yüz de gitti. Tamam, çok güzel. En azından en azından iki yüz elli bin lira duruyor be Acun abi. yirmi ikiyi seçiyorum. Kedime selam söyle. Söylerim canımsın. elli euro. elli euroyu almasam da olur. Hadi hadi hadi. Hızlı. Geç. Hadi yaşasın be. Buradan kedine selamlar yolluyorum. A. sekiz. sekizden güzel bir şey çıkacak. Tamam. Tek diyeceğin şey bu muydu? Senin yapacağın işin ben ta... Neyse. Seyirciler çok mutlu. <laughs> yirmi numaralıyı seçiyorum. En azından yüz binlik duruyor be Acun abi. Yay. Hadi bu go. Hemen hadi hızlı. O on euro canımsın. iki yüz elli bin gitti ya. Kalbime indi. Seyirciler çok heyecanlı. Oo. Evet. Ne kadar teklif sunacaksınız abi? En azından yüz bin duruyor be Acun abi. Ama a, ama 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 <sighs> ne kadar söylüyorlar Acun abi ya. En azından yüz bin duruyor be Acun abi. En azından yüz bin duruyor be Acun abi. <laughs> on dört bin mi?
Hmm. Tabii ki de no deal. on dört bin benim işime yaramıyor. Belki yüz bini çıkarırım ha. Ne diyorsunuz ha? Hemen başlayalım hadi hızlı. Kaçı seçsem? Kaçı seçsem? yirmi, on yediyi seçtim. Here I go. Hemen açıyorum dedi. Aa, tamam iyidir. yüz binden daha iyidir. Eğer orada iki sıfır daha görseydim senin içinden geçerdim çıkışta. Çıkışa gel. iki yüz elli bini çıkaran çıkışa gel. Neyse yediyi seçiyorum Acun abi. Bu çıplak kızla abi adama istediği her şeyi verin. Bir euro, bir euro çıkardı, çok güzel. yirmi biri seçiyorum. Good. İyi şanslar. Oha lan. Senin ben seni seviyorum canımsın kardeşim. bir sıfır bir euro sıfır bir sent kazanmaktan kurtardım beni. Ne? Banka arıyor. Kesin banka arıyordur. Ne diyorsun abi? Ne, ne diyor? Ne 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 diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun? Ha. on yedi bin diyorsun. Tabii ki de hayır abi, ben yirmi yedi bine araba alacağım. <laughs> Olmaz abim. Olmaz. Arabaya araba alacağım. Yani bana yüz binlik lazım. Üstüne ben de biraz çalışıp para satın, araba satın alacağım. Hadi üçüncü tura, tura başlayalım Acun abi. Az kutu kaldı. on altıyı seçiyorum Acun abi. Benim kedime, benim kedime selam söyle ve meow meow. Helal lan sana. beş euro kazanmaktan kurtardın beni. <laughs> Evet, seyirciler çok mutlu. <laughs> Seyirciler çok heyecanlı. <laughs> on dördü seçtim. Umarım iyi bir şey çıkar. Helal lan sana. Helal. Helal. Yaşasın. En azından düşük. beşi seçiyorum Acun abi. Banka bana para versin.
Sana para mara yok kardeşim. Yürü git evine. Aha kesin banka arıyordu. Ama os, öyle osur ama Acun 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 abi Acun abi ama Acun abi ama ama acı ama a, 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 Acun abi Acun Acun abi öyle osurulmaz. Acun abi nasıl osurdun ya? on dokuz bin lira kabul ediyor musun? Boş ver benim osurum. Osurumu. on dokuz bin lira kabul ediyor musun? Kabul et, kabul et. Niye kabul edeyim? on dokuz bin lira. Hayır lan. Hayır. on dokuz bin euro gitti. yirmi bin olsa belki alırdım. Dördüncü tura başlayalım. Haydi bakalım. Hocam. Gerçekten az kutu kalmaya başladı. on sekizi seçiyorum Acun abi. Umarım şanslı bir şey çıkar. Senin şansını tük... Neyse. Seyirciler çok mutlu. on dokuzu seçiyorum Acun abi. I am T Bunker. O kutuyu geri kapatır mısın kardeşim? Çıkışa gel, çıkışa. Hadi bakalım. Ah, tamam. Fena değil. <laughs> Ama neden hiç mavi çıkmıyor? Aa, düşük sayı seçersem düşük çıkar. Bir dakika. La, ama Acun abi. Acun abi. E, ne diyorsun Acun abi? Ee, ee. Ee, hayır. on altı bin ne? on altı bin euroyu tabii kabul etmem arkadaş. Seyirciler çok... Kabul etme, kabul, devam et, devam et. Devam et. No deal. Devam edeceğim. Kabul et diyen var, devam et diyen var. Ben hangi birini yapayım? Neyse devam ediyorum. Beşinci tura başla abim. Hadi Acun abi ya. Düşük sayı seçersem düşük sayı çıkar. Biri seçiyorum. Hiçbir şey demiyorsun. Çok düşükmüş ya. Orada elli sent vardı ya. Onu, o gitse ya. Üçü seçiyorum Acun abi. Bu çalışacak. Helal sana. Çalışacak dedi, gerçekten de çalıştı.
Devam. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam ya, devam ediyoruz. Dördü seçiyorum Acun abi. Umarım benim gibi küçük bir şey çıkar. Senin ben küçüklüğüne. Senin diyeceğin. Senin ben o şom ağzına. Dıt. Devam et. Devam et. <laughs> Devam. Acun abi çok güzel konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun Acun abi. yirmi üç bin euro. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam ediyorum. Ulan eğer eli boş gidersen var ya. Ulan eli bo el, eğer eli boş gidersen var ya, hep çıkışta hepinizden bir lira toplarım. Hadi altıncı tura hadi gidelim Acun abi. <clears throat> altıyı seçiyorum Acun abi. Can do this. Çıkışa gel kanka. Çıkışa gel. Çıkışa gel. Çıkışa gel. Seni çıkışta bekliyorum kardeşim. Bak bu işe yarayacak. Gerçekten de yaradı. Helal sana Yusuf. Evet, devam ediyoruz. Onu seçiyorum Acun abi. Good for you.
iki yüz elli yaşasın.
iki yüz elli çok güzel. Ya yedi yüz elli e, şey kötüymüş. Ya yüz kazanacağım ya da bin beş yüz. Pardon, on beş bin. Evet Acun, Acun abi çok güzel konuşuyorsun var ya ya. Vay be. Evet Acun abi. yedi bin mi? Hmm. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Yok Acun abi, ben buradan on beş bin liraya kazanacağım. Kesin benim kutumda on beş bin ya da onun kutusunda. Bence değiştirmiyorum. on beş bin bende diye düşünüyorum. on beş bin bende mi? Kutuyu aç dedim. Hadi. Hadi. Bende olsun.
on beş bin. Bir dakika. Şimdi ben ne kadar kazanmış oldum? on beş bin lirayı kaybettim mi kazandım mı? Final kutusu mu? Finger crossed. Evet. yedi yüz dolar, yüz euro bendeydi. Gerçekten yüz euro mu kazandım? Ya da on beş bini kaybettim mi? on beş bini kazandım mı? Ben onu anlamadım. Kutu yirmi üç diyor. Hadi anlaşalım. Alalım bu sefer kutuyu. Hadi kutuyu yirmi üç aldım da. Ne çıkacak acaba? Hayır, hayır derken Acun, Acun abi hayır derken Acun abi, Acun abi. Acun abi benim elimdekiler derken ne? Acun abi yapma Acun abi. Acun abi bir şey deyip Acun abi şey Acun abi. Acun abi. Gerçekten sıfır dolar kazandım ve böyle mi bitti video? Aga be.